Merhaba arkadaşlar, Anadolu Üniversitesi Açıköğretim öğrencileri için hazırlamış olduğum kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, yatay geçiş sonuçları açıklandı. Yatay geçiş kaydının nasıl olduğunu şimdi uygulamalı olarak size göstermek istiyorum. Ama unutmayın, sizin normal kayıtlar gibi değil, iki tane kaydınız var. Bir okul kaydı yapacaksınız, bir de daha sonradan ders kaydı yapmanız gerekiyor. Arkadaşlar, Anadolu Edu.tr'ye girdiğimiz zaman bakın şurada açık öğretime tıklıyorum. Buradaki duyuruları her zaman takip etmenizde fayda var. 9 Eylül itibariyle şöyle bir yatay geçiş duyurusu geldi. Bakın burada ekler bölümünde burayı kazanan arkadaşların listesi var. Hepsini tebrik ediyorum. Hayırlı olsun inşallah. Umarım memnun kalırsınız. Güzel bir öğrencilik geçirirsiniz. Burada dikkat etmeniz gereken konu şu: 12-16 Eylül tarihleri arasında kayıt olacak deniyor. Ben şimdi bu kayıt işlemini size gösteriyorum. Bunun dışında kayıtlı olan üniversiteden alınacak yatay geçişe engel bir durum olmadığına dair belge kayıtlar anında sisteme yüklenecek. Bu belge arkadaşlar PDF olması gerekiyor. PDF formatını değilse Google'dan PDF dönüştürücüler var. Çok basit bir şekilde yüklüyorsunuz. PDF'ye çevir diyorsunuz. Sizin için çeviriyor. Burada arkadaşlar bir de şu biraz önce Anadolu Edu.tr/açıköğretim sayfasında bakın akademik takvim var. Buna da dikkat edin. Akademik takvimde 2022-2023'e girdiğimiz zaman bunlar önemli bilgiler. Bakın ne diyor? Yatay geçiş kayıt tarihleri 12 Eylül pazartesi başlıyor. 16 Eylül Cuma günü bitiyor. Ama sonrasında yatay geçiş ders ekleme var. Yani sizin ders seçmeniz gerekiyor. Mesela DGS kayıtlarda, yani dikey geçiş sınavıyla giren arkadaşlar da dersi okul seçiyor. Çünkü bütün ortak dersleri muaf yapıyor ve onların derslerinin ilk dönemde seçme işlemini okul yapıyor. Fakat yatay geçişte giren arkadaşlar 10 Ekim ile 17 Ekim arasında da ders seçimi yapması gerekiyor. Bizim normal mevcut öğrenciler, yani ben de dahil, 3 Ekim ile 17 Ekim arası ders seçimi yapacağız. 3 Ekim günü sabah ya da öğlen saatlerinde ben ders seçim işlemini uygulama olarak göstereceğim. Oradan izlersiniz. Aynı işlemi sizler 10 Ekim ile 17 Ekim tarihleri arasında yapacaksınız. Buna çok dikkat edin. Bu önemli bir bilgi. Şimdi arkadaşlar hemen kayıt ekranına geliyorum. AOF Anadolu Edu.tr'ye giriyorum. aof.anadolu.edu.tr kayıt otomasyonuna giriyorum. Giriş yapa tıklıyorum. Burada e-Devlet ile giriş yapıyorsunuz. Burada giriş yaptıktan sonra karşınıza böyle bir ekran geliyor arkadaşlar. Sol menüde kesin kayıt başvurusuna tıklıyorsunuz. Bakın burada yatay geçişi arıyoruz. Evet, yatay geçiş şurada arkadaşlar. Yatay geçiş linki şu an bakın pasif olarak görünüyor. Sizler buraya tıklayıp ne zaman? 12'sinde aktif olduğu zaman rahatça buradan kaydınızı yapacaksınız. O gün gelmeden önce arkadaşlar şurada sol menüde öncelikle profil bölümünüzü doldurmanız gerekiyor ve orada dikkat etmeniz gereken hususlar var. Profile tıkladığınız zaman bakın şurada profil bilgileriniz ortada gözükecek. Sağ tarafta kimlik bilgilerimi düzenle diyor. Orada düzenlemek istediğiniz, değiştirmek istediğiniz bilgiler varsa buradan tıklayıp değiştirebiliyorsunuz. Daha sonra adres ve iletişim bilgilerine tıklıyorsunuz. Burada yeni adres ekleye tıklıyorsunuz arkadaşlar. Çok fazla soru geliyor. Sistem ilerleyemeyebiliyor. Burada o soruları cevap vereyim sizler için.
Öncelikle bir adres başlığı seçin. Ev, iş, okul fark etmez. Ev yazıyorum. Ülkemiz Türkiye. Herhangi bir il seçiyorum, ilçe seçiyorum. Fark etmez bunlar. Artık kendi bulunduğunuz yeri seçin. Arkadaşlar şurada çok gelen sorulardan birincisi bakın telefonunuzu yazıyorsunuz. 12 haneli olması gerekiyor diye uyarı geliyor arkadaşlar. Telefonun tamamını buraya yazmıyorsunuz. Buraya 90'ı seçiyorsunuz. 505, 507, 542 neyse orayı seçiyorsunuz. Sonra kalan 7 haneyi bakın buraya şu şekil giriyorsunuz. Bu birinci çok sorulan soru. İkincisi adresi buradan Mernis'ten adres sorgula deyince bütün bilgiler otomatik geliyor. Eğer adresiniz uzunsa 50 karakterden fazlaysa sistem burada onaylamıyor. Adresleri mahı M yapın, sokağı S yapın. Adresinizi kısaltın, 50 karakteri geçmesin. Sonra sağ alt taraftan kaydet deyip devam ediyorsunuz. Burada YÖKSİS bilgilerimi sorgula deyip daha önce okuduğunuz ya da okumaya devam ettiğiniz okullar varsa, mezun olduğunuz okullar varsa burada oradaki bilgileri, üniversite bilgilerini, üniversite okul bilgilerinizin burada gözüktüğünü göreceksiniz. Ve son aşamada da resim önemli. Arkadaşlar eğer sistemde resminiz varsa resim değiştirmeyin, çünkü resim değiştirdiğiniz zaman en yakın kayıt bürosuna gidip onaylamanız gerekiyor. Onun için kayıt gününe kadar buradaki resim bölümüne dokunmayın. Kayıt günü otomatik ÖSYM'den sistem çekebilir. Çekerse herhangi bir sorun yok. Çok çok eski bir resimse, eğer size benzemiyorsa o zaman resminizi değiştirin. Telefonunuzdan çekip yükleyebilirsiniz. Mesela boyut büyükse şurada 3 MB'ı geçmesin diyor. Herhangi bir Paint programıyla bunu açıp boyutunu küçültüp değiştirebilirsiniz ama unutmayın mevcut resim kalsın. Değiştirirseniz kayıt bürosundan onay vermeniz gerekiyor. Evet arkadaşlar, bu tarz kaydımızı yaptık. Ondan sonra 12 Eylül Pazartesi ile Cuma günü arasında yatay geçiş linkimiz aktif oldu. En son aşamalara geçiyorsunuz. Yüklemeniz gereken belgeyi sistem size yönlendirme yapıyor. O belgeyi yüklüyorsunuz. En son aşamada da ödeme aşamasını kredi kartıyla ya da ziraat ATM'lerinden kolayca yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Kayıt olduktan sonra tekrar aof.anadolu.edu.tr adresine giriyorsunuz. Konuştuğum bu video içerisindeki bütün linkleri açıklamalar bölümüne ekliyorum arkadaşlar. Kayıt linki, sonra öğrenci otomasyonuna giriyorsunuz bakın. Buraya da aynı şekilde sisteme giriş yapın diyor. TC kimlik numaranızla sisteme giriş yapıyorsunuz. Sisteme giriş yaptıktan sonra biraz önce videonun başında söylediğim bakın ders ekle sil işlemleri menüsü var. Buraya da tıklayıp 10 Ekim'den 17 Ekim'e kadar derslerinizi seçmeniz gerekiyor. Arkadaşlar bu ders seçimiyle ilgili de bakın kanalda şurada güz dönemi kayıt yenileme videosu var. Ders seçme kısmı var. Burada bir ders seçme mantığı var. Mesela güz döneminde güz dönemi derslerini seçebiliyorsunuz. Bahar döneminde bahar dönemi derslerini seçebiliyorsunuz. Belli krediler var. Mesela her dönem 30 kredi ders alabiliyorsunuz. Mevcut dönem dersi üstüne 15 kredi alttan veya üstten ders alabiliyorsunuz. Buradaki güz dönemi kayıt yenileme videosunda da bu olayın, yani okulun mantığını, ders seçme mantığını çok basit bir şekilde kısa bir video olarak sizlerle paylaştım. Oraya da vaktiniz olursa izlerseniz sizin için faydası olacağına inanıyorum.
Arkadaşlar 19 Eylül günü dersleriniz Ekampüs sistemine yüklenecek. Gerçi diğer yeni kayıt YKS öğrencilerinin ve 19 Eylül'e kadar sınavsız kayıt olan arkadaşların dersleri yüklenecek. Sizlerin ve bizlerin dersleri mevcut öğrenciler 3-17 Ekim, sizlerin de 10-17 Ekim tarihleri arasında ders seçimi yaptığınız zaman e-kampüs'e yüklenecek. E-Kampüs'e de E-Devlet şifrenizle bakın ekampüs.anadolu.tr sağ alt tarafta E-Devlet şifresiyle giriş yapıyorsunuz. Giriş yaptıktan sonra seçmiş olduğunuz ders ekle sil bölümünden 10 Ekim 17 Ekim tarihleri arasında seçmiş olduğunuz derslerin burada yüklendiğini göreceksiniz. Ben Ekim ayının başında ders seçimi videosu yaptıktan sonra ders çalışma videosu, yani en kısa zamanda en verimli nasıl ders çalışılır, buradaki e-kampüs sisteminden nasıl faydalanılır şeklinde bakın burada bir sürü PDF kitaplar, videolar, ders soru çözümleri, testler, canlı dersler, bunlarla ilgili kısa kısa videolar halinde sizlere verimli nasıl faydalanılır şeklinde videolarım gelmeye devam edecek. Ben yönetim bilişim sistemlerindeyim. Bu sene 3. sınıfa devam edeceğim. İlk 2 yıl boyunca kitap almadım. Yani buradaki sistem, e-kampüs sistemi benim için yeterli oldu. Aynı zamanda cep telefonunuza açıköğretim fakültesi ile ilgili çıkmış soruların olduğu çok güzel uygulamalar var. Onları da Google Play'den ya da iPhone Play Store'dan da olabilir. Açık öğretim yazdığınız zaman, aöf yazdığınız zaman çok fazla uygulama var. Onlardan 4-5 tanesini denersiniz. Hoşunuza giden uygulamaları bol bol soru çözmek de önemli. Çünkü çıkmış sorular da bazen sınavlarda gelebiliyor. Tabii ders çalışmak, canlı dersleri izlemek, test çözmek, bunları nasıl verimli hale getireceğimiz şeklinde de daha fazla detay her zaman ben paylaşmış olacağım. Her zaman olduğu gibi arkadaşlar sorularınız olursa yorumlara bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Tekrar hayırlı olsun. Görüşmek üzere. Takipte kalın.